Kuantum fiziği üzerine kurulmuşuzdur. Evren böyle çalışır. Kuantum fiziğinde her şey dalga olarak tanımlanır. Yani atom, molekül, atom altı parçalar, yani proton, nötron gibi, bunların hepsi özünde dalgadan oluşmaktadır. Bu arada kuantum fiziği veya kuantum mekaniği olarak duyduğumuz tanımlamalar ikisi de aynı şeye işaret eder. Kuantum fiziğinde her şeyin dalgadan ibaret olduğunu söylemiştik. Fakat bu dalganın gözlemlenmesi bugüne kadar mümkün olmadı. Sadece gerçekleştirilen testler ve tahminlerle ortada bir dalga olduğunu işaret etmekte. Gözlemlenemedi çünkü gözlemlenmek istenildiğinde görünen yine bir partikül oluyor. Her gözlemlediğinizde olası bir başka pozisyonda olabilen bir partikül. Gözlem yapıldığı anda dalganın çöktüğü